Şimdi Luna kardeşim sana soralım. Bu DT Kasma Kulübü'nün sana karşı ne oldu? Söyler misin bize? Ne yaptı sana?
Yani şöyle bir şey, ben onunla ilk benim canlıma geldi, benimle tanışmak istedi, tanıştı. İyi, hoş, güzel. Ben ona arkadaş olarak baktım. Onun bana bakış açısı farklıymış, hani yanaşmak istediği şekli. Yani benden hoşlanıyormuş. Zamanla sonradan fark ettim. Ben buna hani hiçbir şekilde yüz vermedim. Umursamadım, anlamamazlıktan geldim. Sonradan bana soğuk yapmaya başladı. Ben bunu anlamamazlıktan gelince. Hani güzellik diyor mesela, hiçbir şekilde cevap vermiyordum. Hani yanaşmaya çalışıyordu.
Evet.
Sonrasında ben onun klanından bir tane çocukla sevgili oldum. O çocuğu klandan attı.
Vay be.
Klandan atmasına rağmen hani bizle uğraşmaya çalıştı. Bak hiçbir şekilde ona umut verecek bir şey dahi yapmadım.
Peki sana
Buna rağmen kalkıp fake bir fotoğraf buluyor Google'dan.
evet. Ha.
Benim ID açıyorlar adıma. Hani biliyorsunuzdur o konuları.
Evet.
ID'yi açıyor. Oraya fake bir fotoğraf koyuyor. Luna diye, ifşa diye gösteriyor.
Anladım.
Artıyen kalkıp bunu TikTok'ta yaymaya çalışıyor. Hani benim üstüme iftira atıyor. Adımı lekelemeye çalışıyor. Hiçbir suçum yok, düşmanlığım yok, bir şeyim yok.
Yani şöyle yapıyor.
Sadece yüz vermedim.
Şöyle yapıyor. Fake ID açıyor. Fake profil açıyor ve senin ismini bilecek bir şekilde Google'dan herhangi bir çıplak kız resmi profil resmine koyuyor ve senin ismini kötülemeye çalışıyor, iftira atıyor yani.
Hı hı. Aynen.
Öyle mi?
Aynen. TikTok'ta da yaptı bunu.
Anladım. Tamam Luna. Senin verdiğin bilgiler için de teşekkür ediyorum. İsminin sansürlenmesini istiyor musun sen?
Rica ederim. Yok.